Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rastgele Oyunu 5. bölümüyle karşınızdayız. Allah! Oy! Abi. Böyle geldi. Evet arkadaşlar, yine rastgele oyunlara özel yaptığımız jeneriklere giriş yaptığımıza göre arkadaşlar bu doğaçlama serimiz olan rastgele oyunların 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Size bir söz vermiştim. Kanal 9000 görüntülenme olursa ve abone ve like konusunda da azıcık da olsa bir destek gelirse Rastgele Oyunlar 5 gelecek demiştim ve evet arkadaşlar Rastgele Oyunlar 5 geliyor. Ve arkadaşlar bir sonraki hedefimiz 10.000 görüntülenme, az da olsa abone ve like desteği. Eğer ki arkadaşlar 10.000 görüntülenme ve az da olsa abone ve like desteği olursa Rastgele Oyunlar'ın 6. bölümü gelecek ve arkadaşlar Rastgele Oyunlar'ın bu 5. bölümünde tekrardan Opera GX'e deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçekten oyunlar yine şey kasacak mı diye. Yoksa o bir seferlik olan bir şey mi diye. Bu videoyu da Opera GX'te çekiyorum. İkinci bir defa deneme amaçlı. Eğer ki tekrardan Opera GX bu oyunları kastırıyorsa Rastgele Oyunlar altından itibaren Google'a geri dönmeyi düşünüyorum. Ve arkadaşlar Opera GX'in linkini de açıklamaya bırakıyorum. İndirebilirsiniz. Gerçekten güzel bir tarayıcı da niye oyunları kastırıyor bilmiyorum. <laughs> Her neyse arkadaşlar. O zaman konuyu daha fazla uzatmadan rastgele oyunlarımızı seçmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi hazır mısınız? Rastgele oyunlarımızı seçmeye başlıyoruz. Şuradaki rastgele butonuyla. Hop. Evet, Opera GX'te reklam engelleyicim yok. Kusura bakmayın. Araba Futbolu 2. Hemen bu oyunu açalım arkadaşlar hızlıca. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Şimdi buradan hemen play'e basmak istiyorum. Two player game.
twoplayergames.org.
Anlaşıldı. Şimdi mini car soccer diyor. Birinci player, ikinci player. Ben birinci olayım. Araba seç diyor. Max speed falan diyor. Oo. Test the car. Arabayı test et diyor. Yok, test etmeyeyim. Bir başlayalım. Ok tuşlarıyla mı lan bu? Anladım. Ok tuşlarıyla mı bu ya? Aa. Hadi. Gel lan buraya. Oy! Çok iyi. Oyun çok iyi lan. Oo!
Arkadaşlar bu oyun sarıyormuş. Kendiniz bu siteye girip bakabilirsiniz. Bu sitenin linki de açıklamada. Kendiniz bu siteye girip bakabilirsiniz. Her oyunları birer dakika oynadığımız için yani bu serinin amacı bu. Hop. O yüzden bir sonraki rastgele oyunumuza geçmek istiyorum. Run Rich Challenge. Değişik bir oyun adına benziyor. Hemen oyunu açıyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı ve play'e basmak istiyorum hızlıca. Run Rich Challenge. Yani zengin koşma challenge'ı. Hadi bakalım nasılmış bakalım. Tap to play diyor. Kontrolleri nasıl, nereden yapacağım bir dakika. Kontrolleri nereden yapacağım? Ben bir şey yapmayacağım bu oyunda. Kontrolleri nereden yapacağım? Tuşlara basıyorum, yok olmuyor. Kendisi hareket ediyor şu an arkadaşlar. Ben bir şey yapmıyorum. Oo. Hadi. Next level diyelim bir dakika. Yüklesene. Yani zengin olmak için koşuyor muyuz arkadaşlar? Tamam o zaman. Anlaşıldı. Biz bir sonraki rastgele oyunumuza geçelim. Hop. Minecraft Kule Savunma. Bu kanalın bakın rastgele oyunların her bölümünde Minecraft temalı bir oyun çıkıyor. Ya bu minik oyuncu sitesi bize göre mi ayarlıyor bu oyunları anlamadım ki. Minik oyuncu şöyle bir şey mi düşünüyor acaba otomatik olarak? Ya bu rastgele oyunların her bölümünde Minecraft çıksın. Vallahi yani her bölümde Minecraft çıkıyor. Buradan yani minik oyuncuya bir mesaj vermek istiyorum. Madem kaderimiz Minecraft, o zaman neydi lan o? Dur bir düşüneyim arkadaşlar. Madem bizim kaderimizin önüne hep Minecraft koyuyorsunuz, ben de sizin kaderinizin önüne Roblox koyacağım, göreceksiniz. Yani işte böyle. Şimdi hazırsınız, bir sonraki rastgele oyunumuzu seçelim. Hop. Lan Minecraft Kule savunmasını oynamadık lan. Ne şey bir sonraki rastgele oyunu. Dur hemen açıyorum hızlıca arkadaşlar. Laf sokacağım diye unuttum Minecraft Kule savunmasını oynamayı. Evet, oyunu açtım arkadaşlar hızlıca. Gördüğünüz gibi Minecraft Kule savunması. Bakalım nasıl savunacak. Lan. Aa, başka bir siteye yönlendiriyor. Lan bu ne? Git lan bir. Başka siteye yönlendiriyor bu ya. Ha pardon, başka siteye yönlendirmiyor. Tamam pardon.
Bruh, bruh, bruh,
Evet arkadaşlar, oyunu açtım ama neden bu ortadaki ekran siyah, ben onu anlamadım. Her neyse, hemen başlayalım oyunumuza. Start Statistics Options. Oo, istatistiklerimiz bile var. Oo, bu oyun güzele benziyor. Seçeneklerde ne var lan? Bir tek sesler mi var? Tam start diyelim direkt. Island, Look, Look. Island diyelim. Umarım güzel bir oyundur. Allah. Ne yapacağız? Kazacak mı? Güzel bir oyuna benziyor. Abo. Kule savunması. Bildiğiniz kule savunması. Abi bugün o kadar kasmadı da Opera GX'de. Bir kereliğine olmuş sadece. Herhalde evet. Rastgele oyunlar 6'dan itibaren herhalde bu tarayıcıyla hala devam edeceğiz gibi. Bu oyunu anlamadım. Galiba şey yapmaya çalışıyoruz. Kulemizi savunmaya çalışıyoruz. Allah. Lan geliyormuş lan. Bunu savunuyoruz. Bu kuleyi savunuyoruz. Bir dakika. O oyun çok iyi bir şeye benziyor. Ama benim acilen hemen çıkmam gerekiyor başka oyunlar için. Evet arkadaşlar, aslında dalgınlıktan direkt Minecraft kule savunmasından sonra başka bir oyuna geçmiştim ama oyunu da artık bir daha şey yapamam. Kurallara aykırı olur. Rastgele butonuna illa basmamız gerekiyor. Hop. Hadi bakalım. Topuk kırmacam. Hemen oyunu açıyorum arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar bu galiba bir kız oyunu. Umarım toksik diye yorumlara yazmazlar. Yazmazlar. Ne yapayım arkadaşlar? Böyle bir oyun çıktı ve oyun Japonca galiba lan. Eyvah. Ya bu ne oğlum ya? Oyun Japonca ya. Yemin ederim işimiz bitti. Nasıl kıracağız? Ha böyle. Anladım. Dur şöyle. Hoppa. Gitti. Topuk gitti. Tamamdır. Hadi lan. Geber lan. Uy. Kadın topuğu kırıyoruz yani. Mantık neyse. Hadi. Sakin. Kıramıyorum. Yardım edin, kıramıyorum. Hayır. Neyse arkadaşlar, daha fazla oynamayayım. Sonra arkadaşlar sen şey erkek sonra laf vereyim yani. Sen erkeksin ama kız oyunu oynuyorsun diye. Hemen çıktım arkadaşlar o yüzden hızlıca. Hop. Bir sonrakine tıklıyorum. Süper Barbie'nin Instagram profili. Ya niye şey hep kız oyunları çıkıyor ya? Bu minik oyuncu bana toksik desinler mi uğraşıyor anlamadım ki. Arkadaşlar oyunları oynamak zorundayız. Mecburuz yani. Bu serimizin bir amacı. Arkadaşlar maalesef ki açıyorum. Lütfen bana kötü şeyler yazmayın yorumlarda. Allah'ım lütfen. Ya niye son sahnelerde bana kız oyunu çıkıyor ya?
No! God, please, no! No!
No! No!
Evet arkadaşlar, her neyse oyuna girdik ve buradan başlıyoruz galiba. Karakter seç. Oo, şunu seçeyim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Biz neyle uğraşıyoruz gerçekten? Satın alacağım. Hepsini satın alabiliyoruz lan. Paramız bitti. Hayır. Oo, bir şey beğendiremezsin ancak. Arkadaşlar paramız bitti. Hakkınızı helal edin. Zaten bu kız oyunu. Daha da fazla laf demek istemiyorum yorumlarda. Hemen çıkıyorum hızlıca o zaman. Evet arkadaşlar, Minikoyuncu. Bakın Minikoyuncu çok güzel bir site olduğu için burada Rastgele Oyunlar serisini çekiyorum. Son 5 bölümdür. Yani tam 5 bölümdür ve 5. bölümde bu bölüm olacak arkadaşlar. Ve Minikoyuncu neden bana bunu yaptı? Hadi bak, her bölüm Minecraft oyun olmasını geçtim. Onda zaten bir laf koydum. Artık ona alışığım. Neden sona kız oyunları verdi bana? Ben onu anlamadım. Yani bu şans mı yoksa Minikoyuncu beni trolledi mi o sırada? Ya direkt rastgele buton ya, ondan rastgele oyun seçiyor. Ondandır yani. Biz de niye abartıyorsak. Ama yani çok uygun olmadı ya böyle kızlar açısından. Yani kızlar falan izliyorsa bu videoyu. Her neyse arkadaşlar, içimi de yani böyle böyle konuştum. Her neyse. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım oynadığım rastgele oyunları beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Opera GX'in linki açıklamada, bu sitenin linki de açıklamada, İletişim linkim de açıklamada. Hepsine bakabilirsiniz. Umarım bu rastgele oyunlar serisi hoşunuza gidiyordur. Bir sonraki rastgele oyunlar bölümünün gelmesi için kanalımın 10.000 görüntülenme olması lazım. Ve videolarıma azıcık da olsa bir like desteği gelmesi lazım ve kanalıma abone olun. Yani abone desteği gelmesi lazım. Rastgele oyunlar 6'yı getirebilmem için. Söyleyeceklerim bu kadar da. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.